Çocuklar, merhabalar. Yepyeni harika bir seriyle sizlerleyiz. Bu serimizde Allah'ın güzel isimlerini öğreneceğiz kuzularımla. Hazır mıyız canlarım? Hadi yaslanalım arkamıza, Zeytin ablamızı can kulağıyla dinleyelim, olur mu? O zaman hikayemiz başlıyor. Top kuyruk, yumuşacık tüyleri olan şirin bir yavru sincaptı. O gün çok mutluydu. Çünkü uzun süredir yapmaya çalıştıkları yeni ağaç evlerini tamamlamışlardı. Top kuyruğun yeni odasında minicik bir yatağı, dolabı ve oyuncakları vardı. Top kuyruk heyecanla annesine sarılarak, "Anneciğim, odam çok güzel oldu, teşekkür ederim," dedi. Birkaç gün sonra da top kuyruklar yeni komşularıyla tanıştılar. Artık Top Kuyruğun Bıdık adında sincap bir arkadaşı olmuştu. İkisi de her gün bir araya gelip oyun oynuyorlardı. Ama o sırada yedikleri meyvelerin kabuklarını çöp kutusu yerine yatağın altına atıyorlardı. Bir de ellerini yıkamıyorlardı. Birkaç gün içerisinde odadan kokular gelmeye başlamıştı. Anne sincap bu kokunun nereden geldiğini bir türlü anlayamıyordu. Ertesi gün anne sincap, "Top kuyruk, bugün anneannenin yanına gitmem gerekiyor. Ben gelinceye kadar arkadaşınla birlikte oynayabilirsiniz," dedi. Top kuyruk ve Bıdık buna çok sevinmişti. Önce her ikisi de yedikleri yiyeceklerin kabuklarını yine yatağın altına attılar. Sonra da ceviz kabuklarından kule yaptılar. Bir süre sonra Bıdık, "Ay, top kuyruk, kollarım çok kaşınıyor. <laughs> Hem burası çok pis kokuyor," dedi. O sırada koku bütün her yere yayılmaya başlamıştı. Bu arada anne sincap evine geri dönüyordu. Evlerine yaklaştığında o da bu kokuyu hissetmişti. Kapının girişinde sincap komşuları kokunun nereden geldiğini anlamaya çalışıyorlardı. Anne sincap eve girer girmez, "Aa, bütün eve yayılan bu pis koku demek buradan geliyordu," dedi. Hemen ikisini de kucaklayıp evin dışına çıkardı.
Top Kuyruk derin bir nefes alıp, "Oh, Allah'a çok şükür, artık öksürmüyorum," dedi. Anne sincap, "Çocuklar, hemen yıkanmanız gerekiyor," dedi. Top Kuyruk ve Bıdık da göle girdiler. Çabucak yıkandılar. "Aa, anne artık kaşınmıyorum, yaşasın," dedi Top Kuyruk. Anne sincap, "Evet, ikinize de geçmiş olsun. Gördünüz mü? Temizlik ne kadar güzel bir şey. Allah temizdir, yani kuddüstür. Temiz olanı da sever," dedi. Bıdık da, "Ne güzel. Şimdi Allah bizi daha çok sevecek değil mi?" Anne sincap, "Tabii ki. Çocuklar, çevremize bir bakalım. Allah'ın yarattığı her şey eksiksiz ve tertemiz. Hem dünyada canlıların yaşayabilmesi için her şey var. Şu çiçekler mis gibi kokuyor değil mi?" dedi. Top Kuyruk ve Bıdık yerlerinde zıplayarak, "Evet, evet," dediler. Sonra da yemyeşil çimenlerin üzerinde yuvarlandılar. Anne sincap onlara bakıp güldü. Hiç dikkat ettiniz mi? Allah'ın izniyle her yer rüzgarlarla süpürülüp yağmurlarla da yıkanıyor. Bizim görevimiz de kendimizi, eşyalarımızı ve çevremizi temiz tutmak, dedi. Daha sonra Top Kuyruk, "Anneciğim, evimize geri dönelim. Hemen odamı temizlemek istiyorum." "Peki Top Kuyruk," dedi annesi. Arkadaşı Bıdık da onlara yardım etmek istedi. Hemen evlerine geri döndüler. Top Kuyruk ve Bıdık odadaki çöpleri topladı. Anne sincap da su ve sabunla her yeri sildi. Top Kuyruk'un odası tertemiz olmuştu. Evleri artık pis kokmuyordu. Top Kuyruk annesine sarılarak teşekkür etti. Komşularından da tek tek özür diledi. Ardından ellerini açıp Allah'a söz verdi. "Allah'ım, sen Kuddüssün. Her şeyi eksiksiz ve temiz yaratansın. Bundan sonra ben de temiz bir sincap olacağım. Çevremi hep temiz tutacağım," dedi. Evet güzellerim, hikayemiz burada bitti. Demek ki yediğimiz şeylerin kabuklarını, çöplerimizi ne yapıyormuşuz çocuklar? Tabii ki çöpe atıyoruz Zeytin ablacığım diyorsunuz, duyuyorum. Bir de odamızı, evimizi temizleyip annelerimize yardım ediyoruz değil mi çocuklar? Aferin benim temiz kuzularıma. O zaman öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.